Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kanal. Elimden geldiği kadar kullandığım motosiklet hakkında almayı düşünen veya kafasında soru işareti olan arkadaşlarımız için dilim döndüğü kadar bilgi vermek isteyeceğim. Hem deneyimlerimi söyleyeceğim, hem kullandığımız motorun artıları eksileri hakkında bilgi vereceğim. Alınır mı, alınmaz mı? Almak isteyenler acaba alsam mı almasam mı diye tereddütteyken umarım inşallah faydalı olacaktır bu bilgiler. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Motosikletimde şu anda çekim yaptığım kameram DJI'nin Osmo Action 3 modeli. Bir de mikrofon taktım buna. Çoğu arkadaşı izledim. Mikrofon biraz sıkıntılı bir konu olduklarını söylüyorlar. Çeşitli aparatlar alıyorlar. İşte Type-C'den mikro veya Type-C'den mini jack'a çeviriciler kullanıyorlar veya direkt yaka mikrofonu kullanıyorlar. Type-C çıkışlı. Çeşitli yöntemleri var. Kimisi çok pahalı mikrofonlar alıyor, olmuyor. Kimisi ucuz mikrofonlarla bu işi çözüyor. Ben şu andaki konuştuğum mikrofonu çok basit bir şekilde çözdüm. Yine Type-C bir mikrofon. Bilirsiniz, Samsung kullananlar bilir. Bir zamanlar Samsung cep telefonlarının içinden çıkarken AKG'nin Type-C çıkışlı kulaklık mikrofonlarını hediye veriyordu. Ben Type-C çıkışı olduğu için direkt bunu bir denemek istedim. Daha başka bir modeller denemeden önce bunu deneyip görüp ondan sonrasında da sesin durumuna göre karar vermek istedim. Zannediyorum ki iyi bir ses aldım. Şu anda vizörüm açık ve tünel gibi bir yerden gidiyorum. Buna rağmen ses kalitemin iyi olduğunu düşünüyorum. Yani ya da fiyat performans olarak diyelim. Gerçi AKG bu konuda çok uzman bir firma. Kulaklık ve mikrofon üreten bir firma. Dolayısıyla DJI Osmo Action 3 kamera ve AKG mikrofon kulaklığıyla şu anda sizlerle konuşuyorum. Motora gelecek olursak motorumuz RKS Blade 350 marka motor. Ben daha önce, daha doğrusu 2 senedir halen de kullanmaktayım. Benim RKS Freccia 150 model bir motosikletim var. Daha önce Suzuki'nin Burgman 200 ve sonrasında da X-Max Yamaha 300 kullandım. Burgman'dan çok memnundum. Çok yumuşak bir motordu. Yamaha'dan da aslında çok memnundum. Çok kaliteli motorlar ikisi de. Fakat Yamaha bana biraz sert geldi açıkçası. Ama Yamaha X-Max benim açık ara scooterlar arasında tip olarak, şekil olarak, kalite olarak en beğendiğim motosiklet. Fakat tek dezavantajı motorun sert olması. Özellikle uzun yol yapan arkadaşlar için birazcık rahatsız edici bir durum oluyor. Belki konfor selelerle bunu aşıyorsunuz ama sonra bir zaman pandemi zamanında motora ara verdim. Sonra dedim ki en azından küçük bir motosiklet alayım. Yakın mesafelerde kullanmak da işime yarar. Çünkü bazı ekipmanlarım hala duruyordu sattıktan sonra motorları.
Uygun da bir şey almak istedim. RKS'nin bayisine gittim. Bilirsiniz bu Cappuccino'nun falan böyle 125 cc, 50 cc motosikletleri vardı. Böyle ufak bir şeyler alayım, yakın mesafelerde kullanırım diye. Sonra gittim bu Freccia'yı gördüm. O zaman yeniydi. Dışarıda da kimse de görmemiştim. Belki hani 2022 yılında ilk alan arkadaşlardan birisi de olabilirim. Muhtemelen benden önce alış olmuştur ama o yıl çıkan motosiklet zaten. Ben Freccia'yı kullandım. Freccia aslında Honda'nın ADV 150 motoruna benzetilerek yapılan bir motosiklet. Dayang'ı araştırdım. Dayang da Çin'de motosiklet parçaları üreten ve ciddi firmalarla da çalışan motor blokları, grenajlar, fren sistemleri, kliperler gibi birçok parça üreten, kaliteli de üreten bir firma. Yani büyük firmalarla çalıştığı için zaten kaliteli bir firma. Sonra denedim. Freccia'ya ben çok memnun kaldım. 2-3 defa uzun yol yaptım. Hatta kampa gittim Datça'ya kadar. 2 defa Antalya'ya gittim. Tabii ki 150 cc olması sebebiyle sıvı soğutmalı olmasına rağmen Freccia'nın uzun yollarda, özellikle yaz mevsiminde bir de sıcak bir iklime gidiyorsanız bu iklimlerde motorun bir hararet yapma olayı var. Aslında şununla gördüğünüz aynı ekran Freccia. Aslında motorla da aynı motor. Hemen hemen her şeyi güç anlamında ve birazcık cüsse anlamında farklılar. Motorda gördüğünüz gibi sağ tarafta hararet işaretleri var. En üstte de siyah bir noktası var. Aynısı devir saatinde de var. Sonda gördüğünüz gibi 10, 10, 11, 12'de siyahlaşıyor. Aslında bu bölgelerde kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Çok gittiğinizde. Motor hararet yaptığında da şu gördüğünüz iki en sona vurduğunda da kırmızı yanıyor ve hani size artık yavaşlamanız gerektiğini ve durmanız gerektiğini söylüyor. Birazcık motoru dinlendirmek gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla 150 cc sıvı soğutmalı bir motorla uzun yol, özellikle sıcak iklim yaptığınızda hararet yapma imkanı çok yüksek. Tabii o biraz da kullanışınıza, kilonuza, motora taşıdığınız yüke bağlı. Bu da aynısı. Tabii ama bu 350 cc, tabii ki bunun biraz daha uzun yolda hararet yapma ihtimali biraz daha ondan daha mukavemetli olacaktır. Velhasıl ben o motordan çok memnundum. Freccia'dan hala da memnunum. Hala da bende var. Yakın mesafelerde bazen hala onu kullanıyorum. Çok satmayı da düşündüğüm bir motosiklet değil. Çünkü çok fazla farklar yoktur ama muhakkak yakıt konusunda bundan biraz daha cimri olacağını düşünüyorum. Ben Freccia'ya bindiğimde benden sonra yaklaşık 2-3 arkadaşım daha aldı beni referans alıp. Çünkü motosikletin gerçekten de hani varyatör tarafı, kayış tarafı, mesela Bando kayış kullanıyor. Bando bagalar kullanıyor. Çok iyi bir marka bu. Uzun süreli, yani 20-25 bin kilometrenin gözünüz açık gidecek kayışlar bunlar.
Motorun zaten grenaj yapısını alan, inceleyen arkadaşlar görecektir. Hani grenajı hem kaliteli, boyası hem kaliteli. Hemen böyle hani bir şey çarptığında çizilecek, atacak bir boya değil. Bir de grenajdaki işçilik çok iyi. Yani sağ ve sol tarafları tamamen simetrik. Hani bağlantı noktalarında bir taraf açık, bir taraf daha kapalı falan gibi bir sorun yok. Gerçekten motor çok iyi yapılmış. Böyle ne kadar da ADV 150'den esinlenmişse de DNA'sı ADV 150'ye ait bir DNA'ya sahip olsa da Dayang bu motoru yaparken bazı modellere göre aynen kopyalamamış. Sadece kendine özgü bazı işte ön far grubu, arka far grubu veya yandan bazı noktalarına sadece de kendisine özgü bir şekil yapmış. Motorun çünkü ön farlarında böyle viraj aydınlatma demeyelim de ona, eğer sinyal verdiğiniz takdirde, yani kurala uygun bir şekilde süren bir kişisiniz. Sinyal verdiğinizde, sağ sinyal verdiğinizde kısa bir sağa aydınlatan bir ışık yakıyor. Size sağa döndüğünüzü, motosiklete sağa dönmek istediğinizi anlayıp o ışığı yakıyor ve size dönüşlerde daha böyle bir güvenli, yola hakim bir sürüş sağlıyor. Bu motora gelecek olursak aslında her iki motor da aynı özelliklere sahip. Bu motorda özellikle bir gün onların da görüntülü park halindeyken anlatacağım size. Yan ayakları var biliyorsunuz. Açtığınızda böyle motoru kesen bir yan ayak var. Bu ayak bir switch'e bağlı arkadaşlar şu kutuların içinde. İsterseniz bu switch'le, sarı bir switch. Bu switch'le isterseniz bu yan ayağı disable, enable edebiliyorsunuz. Bunu bazı arkadaşlar çok güvensiz olduğunu düşünüyor. Diyorlar ki hani niçin böyle bir özellik var? Hani motorun yan ayağı her zaman motoru kesebilsin. Arkadaşlar ben uzun yol gitmiş birisi olarak onu size şöyle anlatayım. Ben yan ayağı her zaman disable, yani yan ayak açıldığında motorumu kapatmasını istemiyorum. Evet, belki güvenlik olarak hani bir şey gazı unutup bastığınızda bu bir tehlikeye sebebiyet veriyor ama özellikle şöyle bir konu var. Mesela uzun yola gittiniz. Diyelim ki buradan Bodrum'a gittiniz, Antalya'ya gittiniz, işte o tarafa İzmir'e gittiniz. Tabii ki sıvı soğutmalı bir motor ısınıyor. Isındığında da bu motorlar biliyorsunuz arkadaşlar sıvı soğutmalı olduğu için içerideki radyatördeki sıvı devir daim yaptığı sürece soğutma yapıyor. Ve hareket halindeyken aldığı rüzgarla biraz soğutma yapıyor. Eğer siz uzun yola gittiniz, sıcak bir iklime gittiniz yaz günü, işte yolda benzininiz bitti veya azaldı, benzin yakıt almak istiyorsunuz. Bir yakıt istasyonuna girdiniz, hararetiniz de yüksek mesela 3-4'e çıktı. Çıkıyor da çok, yani 150 cc'lerde çıkıyor. Bunu daha denemedim. İnşallah bu sene de bir kamp düşünüyoruz. Bunu da uzun yolda deneyeceğim. Aslında alma amacım da oydu zaten. Mesela yan ayak şöyle bir şey. Benzin istasyonuna gittiniz. Motorunuzda da hararet durumu var. Motor benzin alırken aniden kapatmıyorum ben mesela. Ne yapıyorum? Yan ayağı açıyorum. Yan ayağı açtığımda bu motoru kesmediği için motor çalışmaya devam ediyor. Dolayısıyla devir daim de devam edip herhangi motora da yük binmediği için, yani bir güç vermediği için motora, motorun hararetinin düşme seviyesi daha daha çok hızlı oluyor. Çünkü devir daim devam ediyor. Eğer varsa içinde bir fan, o da çalışıyor. Motorunuz dolayısıyla Bu yan ayak açıkken hani gittiğiniz yerde hemen kapatmazsanız bu yan ayağı motor kendini soğutmaya devam edecektir. Ben binerken de öyle yapıyorum. Muhakkak yan ayak açıkken motoru biraz çalıştırıyorum ki motor yağlama işlemine geçsin. Biliyorsunuz hemen yağ çökmüş oluyor motor kapalıyken, işte bir gün binmediğinizde falan. Açtığınız hemen gaz açıp giderseniz motorların içindeki bloklar, silindirler işte hemen yağlanmadan gitmiş oluyorsunuz. Bu da tabii ki sürtünmeyi, aşınmayı arttırıyor. Dolayısıyla arkadaşlar eğer güvenliği tehlikeye atmadan ben hani bunu unutmam, ben bu konuda çok dikkatliyim, ben yan ayak açıkken de gaza basmam veya öyle birisinin müdahale edeceği bir yerde de değilim diyorsanız yan ayağı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama kendinizden emin değilsiniz. Tabii ki bunlar özellikle yan ayağın kapatıldığında motoru kapatması çok büyük bir güvenlik sebebi arkadaşlar. Aslında kapalı olması tabii ki daha çok tavsiye edilir. Bu tabii sizin kullanımınıza kalmış. Ben dediğim gibi özellikle uzun yola giderken ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Bu sarı switch bu işe yarıyordu. Bir tane de kırmızı switch'imiz var. Bu kırmızı switch ne yapıyor? Kırmızı switch de akünün arkadaşlar motoru kullanmadığınızda, atıyorum işte bir yağışlı bir hava var, motor sürmeyeceksiniz. İşte toplu taşıma veya aracınızla işe gideceksiniz. Bu switch'i kapatıyorsunuz. Atıyorum bir hafta binmeyeceksiniz, bir ay binmeyeceksiniz. O süre zarfında akünün bitmemesini, akünün daha böyle kendini korumasını sağlıyor. Güzel bir özellik. Yani düşünülerek yapılmış bir özellik. Zaten bu DAYANG firması bu motorda, daha da anlatacağım birazdan, bazı özelliklerini çok iyi düşünerek yapmış. Yani kullanıcılardan gelen feedbackleri falan değerlendirmiş ve bazı özelliklerini ona göre koymuş. Bir şey daha bazı arkadaşlar anlatırken duymuştum. Mesela birkaç arkadaş sanırım şöyle yapıyormuş bu kırmızı switch'i. Atıyorum bir alışverişe gitti. O anda motoru kilitledi. Ve bu switch'i kapatıyormuş ki hani birisi motoru çalmak isterse böyle motor çalışmasın falan. Arkadaşlar bu çok doğru bir şey değil. Hani kısa şeylerde kapatmayın. Çünkü neden? Bu motosikletlerin ikisinde de, yani Freccia'da, Blade'de de, bu Dayang'ın ürettiği motorlarda zaten alarm var. Alarmını eğer aktif ediyorsanız, ki bilmeyen arkadaşlar için ben park halindeyken videomda bunu da göstereceğim. Bu alarmı aktif ediyorsanız böyle bir hareket yaptığınızda motor enerji gitmeyeceğinden dolayı alarmınız da çalışmayacaktır muhtemelen. Dolayısıyla hani bu tip bir parklarda, kısa parklarda bu switch'i kapatmayın. Sadece seyahate çıkacağınız zaman işte bir haftadan iki haftadan uzun sürelerde motosiklete binmeyeceksiniz. O zamanlarda bunu kapatmak çok mantıklı. Yani mesela motorda başka bir özellik olarak şöyle bir şey, far grubunu anlattım. Zaten LED farlar, çok iyi farları var. Yani neredeyse böyle Bir aracın farı gibi düz, odaklanan, düz bir çizgiye sahip olan, arkadan bir arabanın hani gözünü almayacaksınız. Bir dikiz aynasına falan baktığında böyle gerçekten hani ışığı plaka seviyesinde tutan ve bakan kişinin de şoförün de, yani öndeki şoförün de rahatsız olmayacağı veya karşıdan gelen, ters şeritten karşıdan gelen aracın da gözünü almayacak şekilde yapılmış. Güzel farları var. Uzunu da kısası da çok güzel. Dediğim gibi sinyalleri zaten LED, farları zaten LED. Sağa sola dönüşlerdeki yine LED dönüş aydınlatma farları çok güzel bir özellik. Özellikle biz gece sürüşü yaptığımızda bu Freccia ile gittiğimizde onu keşfetmiştim ben. Çok güzel bir şekilde dönüş yaptığınız karanlık bölgelerde sizi çok güzel bir şekilde aydınlatarak hani yolda bir taş, çukur vesaire var mı hemen bunu fark ettiriyor size. Güzel düşünülmüş bir özellik. Yine motorda mesela bir artısına gelirse Honda'nın ADV 150'si veya piyasadaki, yani şu anda marka söylemek istemiyorum onlarla ilgili ama bu tarz DNA'ya sahip motorlar arasında, yani ADV 150 bandındaki motorlar arasındaki en yüksek beygire sahip, yani 16.4 veya 5 sanıyorum. En yüksek beygire sahip olan motor. Çok atik bir motor Freccia. Bunu zaten şu anda anlatmıyorum. Freccia'yı teknik konularını anlattığımda zaten bir gün onunla da sürüş yaparız tabii ki. Zaten bu motor onun abisi olarak düşünebilirsiniz. Yani daha güçlü, daha oturaklı, daha işte geniş lastikli, boyutları hemen hemen aynı lastiklerin ama tabii ki ikisini de fark halinde videolarını size yayınlayacağım inşallah. Sadece arkadaşlar bilgisi olsun diye arkadaşlar yayınlıyorum. Yani ilgilenmek isteyenler, ya ben bu motoru almak istiyorum ama alayım mı, almayayım mı, işte bu Çinli bir motor, bu parayı eder mi, etmez mi diye düşüncelerim. Yani ben kullanan bir insanım, düşüncelerimi söyleyeceğim. Ben de sıkıntılar yaşamadım. Freccia'da ben de sıkıntılar yaşadım. Serviste kaynaklı. Bazı konularımı çözmediler. Çözülemedi. Bazıları yapmak istemedi bazı şeylerini. Açıkçası ben Freccia'da, bunda değil ama Freccia'da belli kilometreden sonra kendi bakımlarını da kendim yapmaya başladım. Yağ bakımı olsun, işte onlar da süzgeç var, filtre yok zaten, bunların temizliği olsun. Bagaların, işte varyatörün açılıp greslenmesi gibi aldım gerekli lokma takımlarını, anahtarları hepsini aldım ve kendime küçük böyle bir tamir yeri kurdum. Kendi işlerimi kendim orada yapabiliyorum arkadaşlar. Freccia genel olarak dediğim gibi kendi tarzındaki ADV 150 tarzındaki motosikletler arasında bana göre zaten beygir olarak en yüksek olan, malzeme kalitesi olarak da çok güzel. Mesela bugün bir ADV'nin Honda ADV 150'yi Türkiye'ye getirseydi belki Freccia'yı bu kadar methedemezdim onun yanında ama genel olarak baktığınızda Freccia şu andakilerin arasında bana göre en iyi grenaj yapısı, en iyi malzeme kalitesi, en güçlü, en işte kullandığı malzemeler olsun, ekran olsun, iyi olan motor. Ha bu arada arkadaşlar mesela şimdi bende de gördüğünüz ekran gördüğünüz gibi analog gibi dijital ama renkli bir ekran değil.
Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Hem Freccia'da hem de bu Blade'de Dayang bu modellere Dayang Vorei 150 ve 350 olarak getiriyor. Üretiyor daha doğrusu. RKS ve diğer Avrupa'nın ve Orta Asya'da birçok ülkede bu motorlar satılıyor. Yani her ülkede RKS gibi farklı isimlerle satılıyor. Yine motorun Dayang olmasına rağmen. Fakat bu motorların iki tane versiyonu var arkadaşlar. Bir tanesi standart versiyonları, bizim ülkemize gelen Freccia ve bu Blade'de olduğu gibi. Bir de Luxury segmenti var. Yani bir üst paketi. Bu üst paketi arkadaşlar neyi kapsıyor? Mesela Blade için konuşalım. Mesela Blade'de gördüğünüz şu öndeki şu ekran Luxury paketinde tamamen renkli bir ekran arkadaşlar. Bütün motorun işte yakıt durumunu, lastik basınç sensörlerindeki içerideki basıncı, ne kadar range, yani benzinimle ne kadar daha kilometre gidebileceğimin bilgisini, işte bazı hava, lastik ve motor sıcaklık durumlarını, daha sonra önde ve arkada biliyorsunuz her iki motorda da kamera yeri var. Bu kamera yerlerinin bağlantısı yapılı ön ve arka kameraların kayıt ve izleme işlemini yapacağınız bir ekran. Ayrıca bunların üst paketinde, Blade'de Luxury paketinde TCS kontrol de var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar diyeceklerim. Umarım daha sonra da videomda daha faydalı şeyler çekeceğim size. Kolay gelsin. Hepinize iyi günler. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ekranların farkı var. Luxury modelinde bu ekranlar renkli gelmekte. Bu hem Freccia'da öyle, yani aslında Freccia'da Vorei 150 diye geçiyor. Bu da Blade 150, 350 diye geçiyor. Üst paketlerinde işte bu start stop, TCS kontrolü, lastik basınç sensörleri. Gerçi bunda da lastik basınç sensörü var ama bundaki lastik basınç sensörü sadece yani lastiğin basınçlarında bir düşüklük olduğunu gösteriyor. Yani PSI veya bar basıncı olarak vermiyor. Diğer Luxury modelinde bunları işte atıyorum 3.18'de veya 30 bara düştü diye bir bilgi vermekte veya işte lastik basıncı şu kadar, motor sıcaklığı şu, yağ sıcaklığı şu kadar gibi falan. Yani dolayısıyla bu motorlar aslında üst segment motorlar, yani çok kaliteli motorlar ama maalesef ülkemize bunların düşük versiyonu geliyor. Mesela bu Luxury paketinde hem önde hem arkada kamera olması ve bir tane SD kartla full kayıt yapabilmesi, yolda fotoğraf çekebilmeniz anlık, video başlatıp kapatabilmeniz gibi birçok özelliği var. Tabii bu kask kamerası gibi olmuyor bunlar ama yine de hani bir güvenlik için bir kaza anında veya önden arkadan gelebilecek herhangi bir tehlikeyi falan kayıt altına almak için Güzel şeyler. Dediğimiz gibi Luxury paketi maalesef Türkiye'ye gelmiyor. Ama gelseydi tabii ki bunların fiyatı da bugün bir Yamaha'larla, bir Suzuki'lerle, bir Honda'larla aynı olacaktı. Bu sefer de insanlarda bir algı var. Yani bir Çin malı deyip tabii motoru tanımadan söylenecek şeyler bunlar ama bilenler için tabii ki iyi motor bunlar. Yani bu motora bu kadar vereceğime ben gider işte bir ne bileyim Honda ADV 350 alabilirim diyecek. Şöyle de bir şey, motorun en güzel yanlarından bir tanesi 17.4 litre bir benzin deposu var. Yani bu motorun normal sürüşlerde öyle çok fazla abanmadan, fazla gaza basmadan gittiğinizde hani 3,5-4 litreler yaktığını düşünürseniz bir depoyla 400 veya 500 kilometre arasında bir yol yapabileceğini tahmin ediyorum. Yani sakin sürüşlerde. Yani bu da şöyle bir şey. Hani bugün bir ne bileyim yaz tatilinde bir Akdeniz tarafına, bir Ege tarafına gidiyorsanız hani iki depoyla çok rahat bir şekilde bu motorla sakin bir sürüşte gidebilirsiniz. Böyle bir artısı var. Ha, bu bir artı. Tabii ki motorun eksilerine konuşmaya gerekirse şöyle bir şey var. Bunu tabii park halinde yine size anlatacağım ama mesela motorun sele altı çok küçük. Sele altının küçük olması bence benim tahminimce iki farklı sebepten dolayı. Birincisi motorun arkadaşlar sele yüksekliği bir defa bir ADV 350, bir X-Max veya diğer 300 veya 350 cc motorlar kadar yüksek değil. Yani benim boyum 1.72 ve 1.72 boyunda olan birisi olarak motora çok rahat bir şekilde durduğumda veya artçı aldığımda ayaklarımı yere değdirebiliyorum. Bu belki motorun selesini biraz alçak yapmışlar ama işte bu alçaklık da seleyi biraz küçültmüş. Yani orada bir şeye karar vermişler aslında. Yani biz seleyi yüksek yapalım ama bir kask girsin mi? Böyle bir full face kask. Ama yok, boyu kısa olan bir kişi de korkmadan rahatlıkla bu motora oturduğunda bir maxi scooter'a ayağı yere değdiğinde güven mi hissetsin? Sanıyorum arkadaşlar bunu güven hissetsin, ayağı yere değsin diyerekten bence motorun sele yüksekliğini çok yüksek tutmamışlar ve ayağınız rahat bir şekilde yere değebiliyor motorda. Ama ne oluyor? Bir yarım kask alabiliyor, açık kask alabiliyor biraz zorla sıkıştırarak. Onun dışında ben kask koymuyorum. Ben onun için bir tane top case aldım. 46 litre Capra'nın çok da işime yarıyor. Onun üstüne de kendim bir taşıma demiri montaj ettim. Kendi el becerimle. Bazen balığa falan gidiyorum. Balığa gittiğimde oltayı koyuyorum veya üstüne kamp sandalyesini falan üstüne lastikle tutturabiliyorum taşımanın üstüne. Motorun eksilerinden birisi dediğimiz gibi sele. Top case alarak bunu çözebiliyorsunuz.
İkinci eksisi ise ön cam. Şu anda bendeki gördüğünüz ön cam bir tur camı var. Üstünde de bir tane saptırıcı var. Saptırıcıyı ben en düşük pozisyonda kullanıyorum. Aslında kullanmasam olur mu? Kullanmasam olur ama mesela ben şey sevmiyorum. Kaskımın vizörü açıkken, yani çıplak rüzgar gözüme gelirken de çok rüzgarın yüzüme gelmesini istemiyorum. Göz kuruluğu yapıyor bazen. Benim gözümde biraz alerjik durumlar var. Dolayısıyla hani rüzgarda çok şey yapmak istemediğimden normalinde cam 60 santimlik bu cam yetiyor ama saptırıcıyla çok daha güzel hale geldi. Özellikle uzun yollarda çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben bunları takarak kendi orijinal üstündeki kısa camdan da kurtulmuş oldum ve bu da bir zaten eksisiydi. O eksiği de bu şekilde çözdüm. Bir diğer eksisi de arkadaşlar motorun lastikleri. Çok kişi bunlar hakkında yorum yapıyor. Üstüne CST marka lastik de geliyor. Bu lastiklerin CST gelmesinin veya ucuz lastikle gelmelerinin asıl sebebini bir arkadaş açıklamıştı. Çeşitli gümrüklerden falan geçerken motorun Türkiye'ye giriş fiyatının daha uygun olması. Burada daha iyi bir lastik taktığınızda üstünde daha iyi bir lastik geldiği fiyattan daha ucuza geldiği için bunu getiren firmalar bunu bir avantaj olarak görüp daha ucuz bir lastik getiriyor. Ama tabii o üstteki lastikler kötü mü? Ben kötü olduğunu düşünmüyorum ama ben hem Freccia'da hem de Blade'de bu lastikleri değiştirdim arkadaşlar. Ben Freccia'da Michelin City Grip kullandım alır almaz. Ya daha doğrusu bir 4000 kilometre sonra taktım. Çünkü ben motoru 2022 Haziran ayında almıştım. Sıcak havalarda ve sıcak havalarda da lastik öyle de böyle de ısındığı için güzel bir şekilde tutunabiliyordu. Ama şu bir gerçek, asfalttaki ıslak zeminlerde kayıyor muydu? Evet, kayıyordu. Ben onu Michelin City Grip'le değiştirmiştim. Bunu da aldım. Aldıktan bir hafta sonra hemen, zaten kışın aldım motoru Ocak ayında. Daha doğrusu Aralık sonunda. Hemen lastiklerini değiştirdim. Bunun üstündeki lastikler de CST'nin. Dişli daha güzel bir lastiği CST. Daha farklı bir modeliydi. Stabilize yol lastiği sonuçta. Bir ADV DNA'sı olduğu için motorda. Belki bir arazi stabilize yollarda gidiyorsanız bu lastikler iyi. Ama asfalta uygun bir lastik değil sonuçta. Hani belki bir arazi yerine giderseniz bu lastikleri değiştirebilirsiniz. Yaz sıcağında falan arazi stabilizasyon yolda onlarla gidip kışını yine takabilirsiniz. Ben şu anda lastiklerim Pirelli Angel Scooter taktım. İlk defa Angel Scooter kullandım. Daha önce X-Max'imde de Michelin City Grip vardı. Çok memnundum ama yorumları okudum. Metzeler, Pirelli ve Michelin arasında gidip geldim. Çok kişi Pirelli'yi methetti. Denemek istedim açıkçası. Yani denemeden aldım, hiç tur atmadan aldım. Denemek istedim. Çok da memnunum. Ya bana göre bilmiyorum ama Michelin City Grip'ten Sanki bir tık daha iyi gibi duruyor. Tabi zaman gösterecek bunu. Michelin Grip sonuçta daha yumuşak plastik. Onun da eksileri işte çok çabuk bir şeyin batması ve çok çabuk erimesiydi. Bu lastiğin hamurunun iyi olması, Pirelli'nin hem de birazcık daha yumuşak değil, hafif biraz daha sert olması. Ama işte hamur kalitesinden dolayı da tutunması çok iyi. Dolayısıyla şimdilik çok memnunum bu lastikten de. Yani arkadaşlar sayacak olursam 3 tane eksisi vardı motorun. Ön cam değiştirdik, onu geçtik. Lastikler değiştirdik, onu geçtik. Sele altı küçüktü, top case koyduk, onu da geçtik. Onun dışında motorun çekişi, gidişi, dengesi, yani cüssü olarak hani gerçekten de şöyle baktığınızda gerçekten hani bir 350 maxi bir scooter'ı sürüyormuşsunuz gibi, büyük bir makine sürüyormuşsunuz gibi size bir hissiyat veriyor. Güvenli bir hissiyat veriyor. Ha, frenleri çok iyi. Yani ben mesela 350 cc bir makinenin belki önde çift disk olur diye düşünüyordum ama bunun önünde tek diski var fakat büyük bir diski var. Frenleri çok iyi. Ayrıca belki şu anda size gösterebilirim. Bir dakika. Gördüğünüz gibi dörtlüleri yakıyor ani fren yaptığınızda. Elektronik bir fren sistemi var ve ani frenlerde arkadan gelenler için ani bir durma ihtiyacı olduğunu, bir ihtimali olduğunu arkadakine sinyal veriyor. Çok güzel bir özellik. Dediğim gibi Luxury modeli eminim ki çok iyi sistemin içinde barındıran bir model ama maalesef ülkemize gelmiyor. Bildiğim kadarıyla onda start stop da var. Keşke o gelseydi ama dediğim gibi işte bu da bir şirket politikası. İnsanlar işte o fiyatlara da RKS'den bu motoru o zaman alırlar mıydı onu da bilmiyorum. Hani görmek lazımdı. Ama diyeceğim şu, bas paket olmasına rağmen çok güzel bir motor arkadaşlar. Ben tavsiye ederim yani alıp kullanmak isteyenlere. Mesela küçücük bir parçayla hem Freccia'da hem bunda el freni yapmışlar. Yani bu cüssede bir makineyi hafif eğimli bir yokuşta bıraktığınızda kendi kendisinin durabiliyor olması freniyle çok iyi bir şey. Yani zaten bu cüsseli bir makinede el freni olması lazım diye düşünüyorum ben. Bu da makinenin bir artısı tabii ki. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tabii daha anlatacağım şeyler de var. Umarım bir gün Freccia'yı sürerek de bir test yaparız. Bir gün uzun yol, daha böyle bir uzun yol yapıp hız denemelerini de yaparız. Hem Freccia'da hem bunda. Hem de detaylı park halindeyken her iki motoru da anlatmak istiyorum. Düşünen arkadaşlara veya işte bu ne işe yarıyor diye merak eden veya şu ayarını nasıl yapıyoruz, bunu nasıl yapıyoruz diye düşünen arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle bütün amacım şey, biz de çünkü alırken ben kesinlikle hiç sormadan soruşturmadan Freccia'yı almıştım. Böyle bilgileri daha sonradan aldıktan sonra öğrenmeye başladık. Şu anda en azından böyle bir bilgileri ben belki bir ihtiyaç duyan arkadaş varsa en azından faydalı olmak adına anlatmayı faydalı buluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.